I should've stayed at home, 'cause now there ain't no letting you go.
Reklamların aranılan ismi Hande Erçel, peş peşe milyonluk kampanyalara imza atıyor. 28 yaşındaki güzel oyuncu son olarak bir takı markasının yüzü oldu.
Gerçekten farklı bir reklam çekimi oldu benim için. Çünkü her kısmı izlediyseniz zaten herkes görür. Her kısmı bir reklam filmi gibiydi ve normalin dışında daha da özenli bir çalışma yaptık. Sığdıramıyorum kendimi. <laughs>
Gerçekten heyecandan titriyorsunuz ama.
Evet.
Erçel, reklam çekiminde pasta yaparken zor anlar yaşadığını anlattı.
Çok güzel anlar geçirdik sette. Şöyle oldu mesela, peki haberiniz yoktur. Bir pasta yapma sahnesinde kolyem yumurtaya düşüyordu. Ve ben bir küçük çaplı kalp krizi geçirdim şu anda olduğu gibi. <laughs> Böyle tatlı anılarımız var.
Ünlü oyuncu takı takmayı çok sevdiğini belirtti.
Ben çok böyle basic parçalar giyen biriyim. Çok sakin yani çok sakin kıyafetler tercih eden biriyim. Ama takı her zaman benim için ön planda olur. Bazen sadece takım için kıyafet seçtiğim oluyor. <laughs> Sırf o takıyı takabilmek için.
Takı bir adım önde o zaman sizin için.
Evet, her zaman.
Bütün parmaklarınızda yüzükler var ama sadece alyans parmağı boş herhalde.
Bir alyans boş sadece.
O bol geldi çıkardık.
Ne? Ha.
<laughs> O yüzden bunda var ama. <laughs>
Hande Erçel sosyal medyada gündeme gelen Camdaki Kız dizisinin kadrosuna katılacağı iddiasını yalanladı.
Diziye tek katılacağınız haberleri çıktı. Doğru mu bu?
Yok yok, hiç öyle bir şey yok. Ben şu an zaten bu filmde çok yoğunduk. Çekimler vardı. Bu hafta 3 gün çekimdeydik. Ayrıca bu var. Çok yoğun bir proje. Ve önümüzdeki filmler için çalışmamız başlayacak. O yüzden şu an sadece bu projeyle ilgileniyorum.
Uzun süreli bir işbirliği olacak sanırım bu.
İnşallah. Bir başlangıç diyelim.
İnşallah. Evet.
Peki bir diziye sonradan dahil olur musunuz?
Yani senaryoya bağlı bir şey. Ama şu an bu yoğunlukta bu filmle ilgileniyorum.
Yılbaşından sonra bir proje olacak mı? Yeni yılda.
İşte söylediğim gibi şu an sadece bu yoğunlukta.
İstediğiniz bir şey var mı peki? Bir karakter, bir film, bir dizi gibi.
Ne açıkçası şu an <laughs> hiç bilmiyorum. Bakalım. Kısmet.
Son olarak Hande Erçel'in Sen Çal Kapımı dizisinin setinde aşk yaşamaya başladığı partneri Kerem Bürsin'den ayrıldığı öne sürüldü. İddiaya göre ikili sessiz sedasız yollarını ayırdı ancak reklam kampanyaları zarar görmesin diye bu gelişmeyi şimdilik gizli tutuyor. Bu flash iddia basın toplantısında Hande Erçel'e soruldu.
Bir ayrılık haberi vardı ama sizinle direkt birinci ağızdan duyalım.
Yok öyle bir şey. Teşekkür ederim. İyi ki buradaydınız. Çok da güzel oldu. İyi ki gördüm sizi. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kesinlikle yalan diyorsunuz.
<laughs> Kesinlikle yalan.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Bereketli.
Peki, çok teşekkür ederim.